Ah, biraz daha kolonya almak ister miydin Suzi?
Ama şaşırdın mı çocuğum, aldık ya işte.
Ee, belki biraz daha almak istersin diye düşünmüştüm de.
Bana bak damat, elinde kolonya şişesi öyle gelin hanımlar gibi dolaşacaksın, otur şuraya bak, seninle konuşacaklarım var.
Aslında ben seninle oturup tatlı tatlı sohbet etmek isterdim ama e, çok acele bir işim var. Randevuya gitmem gerekiyor.
Hayır efendim, hiçbir randevuya gitmiyorsun ve hemen şuraya oturuyorsun. Bana bak Fehmi, çabuk ve başlıyorsun anlatmaya çocuğum.
Ee, e, Suzi, ben seni hiç böyle sinirli görmedim. Acaba Saffet Bey'le aranızda bir şey mi oldu Suzi?
Başlatma şimdi Saffet Bey'inden anlaştım. Çok çabuk anlatmaya başlıyorsun bana, çabuk!
E, Suzi anlat dedin de aklıma geldi.
Anlat, anlat.
Geldi geldi. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Geçen gün Necla'larda Bülent bana hep Saffet Bey'i anlattı.
Allah Allah! Bülent Efendi nereden bilirmiş ki Saffet Bey sana Necla'larda durmadan Saffet Bey'i anlatsın, ha?
Şey, şeyini, şeyini anlattı, şey, e, e, yeni kuracağı büroyu anlattı.
Ha!
Sonra ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben Saffet Bey'in yanında çalışmaktan vazgeçtim Suzi.
Aman pek umurumda Saffet Bey'in yanında çalışmaktan, cehennemin dibinde çalış.
Ha, bu arada sırası gelmişken hemen söyleyeyim. Şu senin Saffet Bey de çok yakışıklı adammış hani.
Ama bırak şimdi Saffet Bey'in yakışıklılığını da gel otur şuraya bak, seninle konuşacaklarım var.
<laughs>
Yani.
Aa, ama Necla'nın dediğine göre sen de gençken çok güzel bir kadınmışsın. Ha?
Aa, güzel mi?
<laughs> Evet evet, gerçi Necla'nın söylemesine gerek yok.
Necla mı söyledi?
Çünkü sen şimdi de çok güzelsin. Yani adamın Türkiye'ye niye döndüğü belli.
Niye?
Suzi, sendeki bu güzellik hiç de öyle unutulacak gibi değil yani.
Teşekkür ederim. Bak, bak şimdi laf, laf falan karıştırmaya kalkma güzellik güzellik diye. Şimdi şuraya otur, otur seninle konuş, konuşacaklarım var. Fehmi bak, al başla bakalım anlatmaya şimdi.
Su, Suzi, şimdi e, Suzi ben sana e, dışarıda bir randevun olduğunu söylemiştim değil mi?
Hı.
Ben geldim.
Evet evet söylemiştim ve ben de gidemeyeceğini söylemiştim o randevuya. Otur şuraya da anlat.
Biliyorum. Tamam Suzi, e, Suzi pekala şey ister misin? Çay, kahve, evime kadar gelmişsin canım ya.
Tamam, çay içeyim, çay. Yok yok yok, kahve, Türk kahvesi olsun ha.
Tamam, tamam. Ne?
Bana bak Fehmi, kahvesini de fazlaca koy da şöyle güzel bir fal bakayım sana, değil mi çocuğum?
Heh. Canım sen yeter ki içecek iste, canım feda olsun.
Pis yalaka seni. Ben şimdi senin falına bakarken ağzından laf almasını bilirim.
Aa Suzi, sormayı unuttum. Kahven nasıl olsun?
E sade olsun Fehmi.
<laughs> Emredersin.
Sanki bilmiyor salak.
Oo, çaylar, kahveler ne bu ya?
Ben burada ölü, öldüm mü kaldım mı kimsenin umurunda değil. Oh, bu da bir geldi mi gitmek bilmez zaten. Ay, ilkokulda da böyleydi zaten. İlkokulda böyle bir herkes teneffüse çıkardı. Ben kapının arkasında tek ayak dururdum. Gitsene lan, git artık hadi. Oh.
Ah, ben bakarım Suzi, sen hiç merak etme. Alo.
Ay Allah, konuşamıyorum, konuşamıyorum. Adamın sesini duyunca, o Fehmi alacağım sesini duyunca mideme bir şeyler oluyor. Sanki böyle bulanıyor gibi. Acaba orada ne oluyor?
Alo.
Yok, katiyen konuşamayacağım, konuşamayacağım, konuşamayacağım. Ay ay ay, en iyisi ben ne yapayım? Giyineyim gideyim, ne olup bittiğini kendi gözlerimle göreyim. Gözlerim sağlam olur değil mi? Alacağım seni.
Yanlış numaraymış galiba. Sade kahveniz hazırlanıyor Suzi. Sade hanıma sade kahve.